Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival sunucumda çok büyük bir açık keşfettim. Eşya çoğaltma açığı. Arkadaşlar bu arada bu sadece elmaslarda işe yarıyor. Bir tane elmasım vardı. Şimdi bir milyon tane var. Yani arkadaşlar bu bug'ı göstereceğim. Ama bugün değil. Sadece kısa bir video. Ama bug'ı bug'ı isteyenler için on beş veya yirmi like de vereceğim. Gördüğünüz gibi baya bir verimli. Game mode falan da yok. Yani arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Evet. Evet, abone olup like at ya da abone olup like attı, atmadıysan geber.